Miami'de kahvaltı yapmıyor. Gemilerle gidip de Yunanistan'da tur yapmıyor. Gemilere binip ailece vatandaşın kanını emerek orada gidip de orada Miami'de kahvaltı yapmıyor sabahleyin.
Bir tura çıkamadı.
Bildi, anlatabildim. Peynir, zeytin, soğan ekmekle kahvaltı yapıyor. Gerçek üretici budur. Bu ülkenin malı, bu ülkenin toprağı dünyaya yeterdir.
Bizim Aslan Aydın'ın yanına gidebilir misin efendim?
Yeter ki bize sahip çıksınlar. Bize sahip çıkmasalar hiçbir şey yapamazlar.
Konuşma.
Bitti. Bizim emeğimiz, her şeyimiz bu ülke, bu toprak içindir. Gelecek bu çocuklar içindir. Bak bunlar için uğraşıyoruz. Degene elimizde. Anlatabildim. Ha bize sahip çıkmadıkları müddetçe her gün kaybedecekler ve yıkılacaklar.
Tünay Güler. Ben 21 yıldır şu Hopa'dayım. İnanır mısınız bu yıl kadar, bu sene kadar en kötü sene. Her geçen sene bir önceki seneyi aratıyor. Yani artık daha en son şeydeyiz. Vazgeçme. Yani 1, 2 son bitti. Hepimiz bitirdik yani. Daha üreticiye yok, üreticiye destek. Yani böyle bir şey olmaz. Halen daha da Hopa'da diğer Hopalılar diyor ki çay parası, çay parası ayın 27'sinde, ayın 27'sinde neye yarar? Yani bizim buradaki insanların kurban 27'sinde kurban neyle alsınlar? Niye bu insanlara 27'sine kadar kurban çay paralarını ödemediler ki bizler de bundan yararlanalım?
Tamam, sıkıntı yok. Abi başı sahibi şey burada.
Hoş geldin, hoş geldin. Suluyorum koyunları sıcaktan. Heh. Biraz serinlansın diyoruz. Hizmet ediyoruz bunlara.
Biz halimizden memnun değiliz. Bir torba yem 600 bin lira getirdik. 300 kiloluk hayvanlar 70-80 bin lira. Değerinden aşağı. Yol parası, masrafımız Erzurum Olur'dan. Evet, evet. Hopa'ya getirdik. Bir tane sattım. Geri nasıl gideceğimizi düşünüyoruz. Masrafımızı bile kurtaramadık. Çadır parası, yer parası. Çiftçilik bitecek, hayvancılık bitecek.
Bu ne
Borcumuz var.
Uğraşıyor. Vatandaşı buralara sokma. Ya madem bu adam ki şey yapıyor ya. Ulan adam geliyor, yol parası, yemek, bilmem yer. Ya Müslüman ülkeyse bunların hepsini bedava etsin. Ya da bu kurbanı kaldırsın, hiç kimse de buralara gelip günahlık olmasın. En adaletli ya Müslüman ülkesi diye diyor ya diyor. Diyorsa gelecek düzgünce bütün her şey yapacak. Biz de vatandaşımıza en güzel hizmeti yapacağız. Ya da bu eğer olmuyorsa kaldırsın, biz de buraya gelmeyelim.
Doğrudur.
İsmim Aslan, soy ismim Aydın. Hayvancılık yapıyorum. Her yıl yaptığımız gibi yine de devam ediyoruz. Biz buraya hayvanlarımızı getirdik.
Biz 600 bin lira yemin torbasını hayvanlara yedirdik. 600 bin lira. Allah aşkına Türkiye'nin, dünyanın neresinde bir tane hisse 4700 lira mal oluyor? 4700 lira var mı böyle bir ülke, böyle bir millet? Bu Diyanet İşler Başkanı onu gönderiyor ya, bizim bir hayvanımız kaç para yemiş? Buradaki bu hayvanların sahibi bu insanlar var ya, bunların hepsinin hayvanı var. Biri karısını bırakmış önüne, biri çocuğunu bırakmış, biri gelinini bırakmış. Yok imkanımız çünkü biz bunları satacağız, yemci bekliyor bizi. Yemci bekliyor, çobanımız yok.
Ben Ardahan Badeşen köyünden Sait Aydın. 200 kilometre.
Geldik orada satamadık.
Satamadık. Geldik buraya.
Nasıl burada satışlar?
Burada da satamadık. Hayvanlarımız kaldı. Yetkililerden yardım bekliyoruz. Fiyatlar düşük. Düştü. Fiyatlar çok düştü. Maliyetini kurtaramıyoruz.
Vatandaş niye alamıyor?
Alan vatandaş da alan. Vatandaş da haklı, biz de haklı. Ya mali burada bırakıp gideceğiz. Nasıl olacak bilmiyoruz onları.
Abi Dursun'un da çıktı mı? O bizim mezirelerde hele gidince. Dursun'un da çıktı ya orada ona hemen otomatik.
Tuncer Şangır. Kurban satışları hiç iyi değil. Emeklinin parayı vermediler, çay parasını vermediler. Koyunlar düştü 8 liraya, 10 liraya. Ben almışım 12 liraya getirdim buraya.
Abi 6'ya da var.
Borcum da var. Parayı da ödeyemeyeceğim. Buradan denize atacağım kendimi.
Sen o Rize'deki gibi üçüncü kattan aşağı koyacaksın.
Yapacak bir şey yok yani. İşimiz hiç iyi değil. Durumda kötü. 12 milyar olmuş samanın çuvalı. Tonu, bir ton saman 12 milyar. Kurban olduğu için millet yanıyor burada. Yem 12 milyar tonu. İşimiz hiç iyi değil. Bakalım ne yapacağız.
Çok pahalı olduğundan dolayı vatandaş, üretici de haklı, vatandaş da haklı. Vatandaşın alım gücü yok, üreticinin de yem girdinin pahalı oluşundan dolayı vatandaşın malı yüksek satmak zorundadır. Onu da nasıl yapacaklar? Oturuyoruz, giden gelen yok ki, biz bekliyoruz da malımızı 3-5 kuruş satalım ki yem fiyatlarını, ödenekleri, yani borçlarımızı ödeyebilelim. Ödeyemeyince nerede geçineceğiz?